Selamünaleyküm dostlar, hoş geldiniz. Yeni gelişmelerle karşınızdayız. Suriye'deki son durumla başlayalım. Askeri tatbikatın başladığı belirtiliyor. Dün bilindiği gibi Amerika Birleşik Devletleri öncülüğündeki uluslararası koalisyonun terör örgütü PYD'ye 75 tır dolusu silah getirdiğini söylemiştik. Bugün itibariyle askeri tatbikat yapılıyor. Koalisyon güçleri Deir Zor'da Suriye'de gerçek atış tatbikatı düzenliyor. Bununla ilgili ABD öncülüğündeki uluslararası koalisyon güçlerinin çölde El Hacif bölgesinde tatbikata başladığı da duyuruluyor. Yine dostlar, Suriye'deki bir diğer haber, uluslararası koalisyonun iki helikopteri Irak'tan Suriye'yi gözlüyor. Özellikle yine Malikiye bölgesi civarlarından Derek bölgesine uçulduğu da not düşülmüş. Bununla ilgili askeri tatbikat haberini görmektesiniz dostlar. Konikos sahası yakınlarında Hacip bölgesinde canlı ateş tatbikatının neden olduğu şiddetli patlamalar duyuldu. Yine 18 Nisan'da da burada terör örgütü PKK ile beraber tatbikat yapıldığı da hatırlatılmış. Diğer haberlerimize bakalım. Irak'ta Amerika Birleşik Devletleri'nin lojistik konvoyunun hedef alındığı iddia ediliyor. Enver vilayetinde ABD'nin lojistik destek konvoyu dün akşam saatlerinde yol kenarında bombayla hedef alındı. Olayda meydana gelen hasar veya olası can kayıpları ile ilgili detay açıklanmıyor. Haber doğru mu bilmiyoruz çünkü İran medyasında paylaşılmış. İran medyasında %90 yalan olduğu için bir şey diyemiyoruz. Yine dostlar, Suriye'deki Rus üslerinin dağılımını görmektesiniz. Ülkemiz her ne kadar çok geç kalsa da yıllar sonra Rusya'nın Suriye'ye gitmesini engellese de aslında şunu söyleyelim, genellikle tanklar deniz taşımacılığıyla gidiyordu. Aslında boğazların Rus ordusuna yıllar önce kapatılması lazımdı. Bu kapsamda Suriye'de neler var derseniz, Suriye'de öncelikle hangi sistemlerin daha öncesinde kullanıldığına yönelik bir çalışma yapılmış. Bununla ilgili Su-31, Su-57 açıkçası doğru mu bilemiyoruz. Yine MiG-31, Tupolev Tu-160, Mi-24, Ka-52, Orlan 10 insansız hava aracı, S-400, T-90, T-14, S-300, Krasnopol, Kalibr füzeleri, yine TOS-1A çok namlu roket atarlar burada bulunuyor iddiasında bulunulmuş. Şu ana kadar 128'den fazla Rus asker ölürken Rus askeri polisi de 30 ölü. Yine bunların üçünün general olduğu belirtiliyor. Yine Rusya tabii ki de milyonları öldürse de burada bu sayı azaltılarak verilmiş durumda. 2015'ten beri 63 bin civarında Rus askeri bölgeye konuşlanmış durumda. Yine 25.738 Rus askeri polisi, 434 general burada konuşlanıyor. Eski Amerikalı komutan Suriye'de PKK'yı desteklemekte hata yaptığını kabul ediyor. Bu sözlerin Türkleri şaşırtabileceğini biliyorum ama hatamızı kabul etmeliyiz açıklamasını yapıyor. Potts şunları söylüyor. PKK, YPG'ye silah desteği vermemiz büyük bir hataydı. Türkiye ile ilişkilere zarar verdi. Dolayısıyla Türkiye ile şu anda ilişkilerimizi düzeltmeye çalışan kongre heyetimiz var.
Açıklamasını yapsa da tabii ki de doğru değil. İlk haberimizde aktarmıştık. Hala PKK'ya silah gelmeye ve tatbikatlar yapılmaya devam ediliyor. Yine dostlar, Suriye'de EYP patlaması oldu. Haseke'de PKK'nın yaralandığı belirtiliyor. PKK'lı teröristlerin yaralandığı belirtilmiş. Bu şekilde haber paylaşılıyor. Saldırıyı terör örgütü DAEŞ'in üstlendiğine yönelik haberler var. Yine dostlar, Suriye'deki tutuklamaların ardından Lübnanlı Hizbullah Humus'un doğusunda kenti çevreleyen noktalara yayılmış durumda. Bu şekilde Suriye'de İran'ın kurduğu terör örgütü Hizbullah'ın bu bölgeye yayıldığı belirtiliyor. Yine Suriyeli kaynaklar, Suriyeli askeri kaynaklar ülkemize tehditte bulunmuş. Bakalım ne saçmalamışlar. Suriye Arap ordusundaki Rus Hava Kuvvetleri ve ağır topçular belki İdlib ve Kuzey Suriye'de Türkleri rahatsız edebilir. Türkiye'nin Rusya ile ilişkileri ne kadar kötüyse bu Suriye için iyi olacaktır şeklinde aklı sıra tehditte bulunmuş. Yine dostlar, Suriye'de HDP Partisi'nin dün gece Kamışlı'daki genel merkezi bir kez daha hedef alındı. Geçtiğimiz günlerde Haseke, Aynen Arap, Kamışlı, Derbesiye bölgesinde bu partinin ve bu partinin yandaşlarına ait 8 binanın yakıldığı ifade ediliyor. Bu partinin Doğu ofisi ki Kamışlı bölgesinde binasına kimliği belirsiz kişiler tarafından Kürt karşıtı yazıların yazıldığı da not düşürmüş. Bu da önemli gelişmelerden bir tanesi. Yine Deyrizor halkı İran'dan rahatsız. Neden derseniz pek çok markette bilinmeyen nedenlerle İran markalı gıda ürünleri stoklandı. Fakat yerel halk ürünlerin kalitesinin düşük olması ve olası güvenlik endişelerinden şikayet ediyor. Halk tabii ki de İran'a güvenmiyor. Muhtemelen zehirli olacakları yönünde halk da tedirgin. Yine dostlar, kendilerine Suriye Kurtuluş Hareketi adını veren bir grup İran 47. Tugay'ın hem karargahını hem de personelini doğrudan tehdit ediyor. Grup sosyal medyada aktif ve kısa bir video yayınlamışlar. Burada İran'a yönelik tehdit olduğu belirtiliyor. Diğer haberimize bakalım. Yapay zeka ve makine öğrenimi ABD istihbarat, gözetleme ve keşif operasyonlarında giderek daha fazla kullanılırken dolayısıyla Ukrayna'da neler olup bittiğini takip etmek için oldukça faydalı olduğu değerlendirilmiş. Çin'e gidiyoruz. Çin'in radar istasyonu uydudan görüntüleniyor. Dera La geçidinin yakınında bulunan Galvan Vadisi'nin kuzeydoğusunda deniz seviyesinden 5541 metre yükseklikte Dera La geçidinin yakınında Çin radar istasyonunun koordinatları paylaşılmış. 34.91211,78.79097 koordinatlarında üssün Konumu paylaşılıyor. Cezayir Cumhurbaşkanı Abdülmecit Tebbun konuşuyor. Libya'da uluslararası meşruiyete sahip hükümet Dibeybe hükümetidir. Biz uluslararası meşruiyete sahip ülkeyle işbirliği yapacağız. Yasama yetkisi olmadan Libya'da çözüm olmaz açıklamasını yapıyor. Tebbun da bu şekilde konuştu. Ukrayna'ya gidiyoruz dostlar. Slovakya'nın birkaç gün önce teslim ettiği T-72 tanklarının Donbas'ta görüldüğü belirtiliyor. Birkaç gün önce Slovakya'dan gelen tanklar an itibariyle Donbas'ta görülmüş durumda. Yine Slovakya'dan sevkiyatın devam etmesi beklenirken bununla ilgili haber Rus medyasında servis edilmiş. Açıklama şu şekilde: sunulan video karelerinde askeri teçhizatın Donbas'ta olduğunu görebilirsiniz. Konvoyda sadece Slovak yapımı T-72M1'ler değil, Ukrayna'ya ait T-72 AMT-2'ler de bulunuyor. Donbas'a aktarılan tankların sayısı açıklanmazken bir dizi veriye göre Slovakya Ukrayna'ya bu türden 24 zırhlı tank sağlamış durumda. Daha öncesinde Polonya 100 adet T-72 tankını Ukrayna Silahlı Kuvvetlerine devretme niyetini de açıklamıştı. Bu haber bu şekilde aktarılıyor. Kırgızistan'a gidiyoruz. Kırgızistan'da Donetsk ve Luhansk ile ilgili uzun metrajlı filmler yasaklanmış durumda. Bizzat Kültür, Enformasyon, Spor ve Gençlik Politikası Bakanı Azamet Cumankulov, ülkenin Donetsk ve Luhansk ile ilgili uzun metrajlı filmlerin gösterimini yasakladığını söylüyor. Bu şekilde resmi açıklamada yapılmış oldu. Evet dostlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Ahlan artık ey deniz! Şanlı dostlar geliyor. Ummanlara hükmeden Barbaroslar geliyor. Baş koymuş huzuruna biz.